Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam hocam.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim çok şükür elhamdülillah. Geçen gün sana bir seans yaptık.
Evet.
Allah'ın izniyle. Bize ne şikayetle gelmiştin?
Ee, nazar ve içimdeki kötü his.
Kötü, olumsuz düşünceler, kötü enerji ve nazardan dolayı.
Enerji, evet.
Sonra seni bir metafizik çembere aldık. Bir seans yaptık. Seansta neler hissettin?
Seansta neler hissettim? Önce bir sıcaklık bastı.
Sıcaklık hissettin.
Sonra evet, birileri hani daralttı. Bayağı bir daralttı.
Evet.
Sonrasında çekme olayı falan oldu.
Evet. Sonra koltuğa düşüp bayıldın.
Evet, sonra koltuğa bayıldım. En son gözlerim kapalı, siz ağzımdan kötü enerji çıkarıyordunuz.
Evet.
Bunları hatırlıyorum. Ama e, en son bir de boyun bir ağrım vardı. O evet, daralttıklarından dolayı.
Evet, boynunda bir ağrı vardı. Evet.
Şu an o da yok.
Çok şükür. Peki şu anken nasıl hissediyorsun?
Şu an kendimi gayet çok iyi hissediyorum.
Üzerindeki ağırlık gitti.
Evet, üzerimde ağırlık vardı önceden. Şu an yok ama daha hafif bir ağrım var.
Çok şükür. Elhamdülillah.
Teşekkür ederim.
Peki bizi tavsiye eder misin başkalarına da?
Evet, ederim bu arada. Önceden ben böyle şeylere normal inanmazdım ama gerçekten e, hocamızın ünvanını duyarak ve videolarını izleyerek, takip ederek, sonrasında pastaneye gelerek e, rica ettim. Sonrasında bir seans oluşturduk. Seansı da gayet güzel ve başarılı oldu. Etkisini de gördüm. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun kardeşim. Videonu paylaşım izin veriyor musun?
Tabii ki izin veriyorum, paylaşabilirim.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın.